Aşk olsun, insan kocasını böyle mi karşılar?
Ya öyle demek istemedim. İşe gittin diye biliyordum. Görünce şaşırdım.
Sizi özledim. Oğlum uyudu mu?
Evet.
Güzel karım nasıl bugün, iyi mi?
Şimdi daha iyi. Bunlar ne?
Dayanamadım, yoldan geri döndüm işte. Sonra bir baktım bebek mağazasındayım. Öyle mi ne geçerse aldım işte. Yani malum hazırlıksız yakalandık ya. Sen de her şeyi böyle kusursuz yapmak istersin. Belki okursun diye aldım bunları.
Çok iyi düşünmüşsün.
Daha bir sürü eksiği vardır toprağın. Beraber çıkalım mı? Toprak da gelsin.
Toprak uyuyor ama. Sonra yaparız. Zaten hava bir serin bir sıcak, üşütmesin.
Peki. Diğerlerini de açsana.
Tamam. Çok tatlı bu, çok şirin. Bu ne?
Aç bak.
Kahraman çok güzel.
Güzel karıma doğum hediyelerinden bir tanesi.
Çok teşekkür ederim. Ama benim için en güzel hediye Toprak'la sensin. Ben başka hiçbir şey istemem.
Aslında bir sürprizim daha var. Fakat birkaç gün beklemen lazım.
Gerek yoktu dememin bir anlamı yok o zaman.
Yok.
Her şey rüya gibi. Toprak yanımda, sen buradasın. Hiç bitmesin olur mu?
Elif, ben seni üç kere kaybettim. Çok zordu. Toprak kaybolduğunda da yanımdaydın ama aslında yoktun. Cehennem azabı gibiydi. Seni bir daha kaybetmeyi göze alamam. Bunu hiç unutma, tamam mı?
Ben de seni.
Gülsüm bekleseydin yardım ederdi sana.
Zaten yıkanacak bunların hepsi. Renklerine göre ayırıyorum ben.
Hmm. Hijyen meselesi.
Aa, Kahraman bu çok büyük galiba.
Ne bileyim canım, elime geçeni aldım işte. Hem büyüyünce giyer, fark etmez.
Büyüyecek öyle değil mi?
Tabii ki büyüyecek. Biraz düzelsin, Hatay'a gidelim diyorum.
Hatay'a mı?
Hı hı.
Olur gidelim. Ben de çok özledim, iyi gelir.
Bütün gün gezeriz orada. Araziyi tanısın. Toprağın kokusunu bilsin şimdiden. Beraber ata bineriz. Hasat zamanı narı kırdığında kucağımda olsun. Sen de yanımızda ol. Evimize bolluk, bereket gelsin.
Hayali bile çok güzel. Seneye bu zamanlar yürümez belki ama en azından emekler. Sence, sence önce anne mi der baba mı?
Baba der.
Allah Allah, niye baba diyormuş, belki anne der.
E bir tane daha çocuk yaparız, o da anne der. Olmaz mı? Ha?
Bilmiyorum artık.
Nasıl yani? Bir kız bir oğlan yapmaz mıyız?
Bilmem. Hı?
Ne?
<laughs> Bilmem.
Ne?
Yapar mıyız? Ah. Kahraman. Kahraman. Gel bak. Toprak gülüyor. Rüyasında ne görüyor acaba?
O gülmüyordur. Refleksmiş o.
Hayır canım, gülüyor işte.
Yok canım, kitapta okudum şimdi.
Gözlerime mi inanayım, kitaba mı inanayım kahraman? Benim oğlum güldü, hem anneler hisseder, bilirler.
Tamam kızma ya.
O zaman kitaplarda sen de beni kızdırma, fena olur.
Tamam tamam. Rüyasında seni görmüştür o, o yüzden.
Bak hala dalga geçiyorsun, aşk olsun sana.
<laughs> Yok ya, dalga geçmiyorum.
Tamam kahraman, tamam. Sen gülmeye devam et.
Şişt. Küstük mü?
Biraz.
Öpsem barışır mıyız?
Hayır.
Ama bak bu da refleks. Ben sana sarılınca öpmeden duramıyorum. Seni öpmek, koklamak, sana dokunmak çok güzel.
Hazır mısın?
Hazırım.
Zor olacak değil mi?
Hayatımda daha zor günlerim de oldu. Elbet bu da bitecek. Şimdi gideceğim. Sevdiğim adamın gözlerine bakarak ondan ne kadar nefret ettiğimi anlatacağım.
Ya Elif bak.
Müjgan, mecburum. Yapmak zorundayım. Kahramanın aklında, içinde en ufak bir şüphe kaldıysa bile onu da ortadan kaldırmaya mecburum.
Merhaba Zeynep Hanım. Toplantı içeriği burada var.
Tamam, peki, teşekkür ederim. Toplantıyı baş başa mı yapacağız Kahraman Bey?
Hoş geldin.
Sana bir soru sordum Kahraman. Bak eğer doğru düzgün bir toplantı olmayacaksa bana söyle. Benim bunlarla kaybedecek vaktim yok.
Yapma Elif.
Asıl sen yapma. Onlarca şey söyledim sana. Hala karşıma geçmiş Elif yapma diyorsun. Sana inanamıyorum Kahraman. Neyse. Sekreterin toplantı notlarını iletir bana. Sana iyi çalışmalar.
Elif.